Selamlar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Vallahi çok pat diye açtım. Hazırlıksız açtım. Ne bir şey düşündüm, ne şey yaptım. Evde çok fena bir şekilde moralim bozuluyordu. Biliyorsunuz akşam yayınlarını bir süre şu an ara verdim. Çünkü o modda değilim. O enerjide değilim. Ve biraz daha sosyal medyada nasıl yararlı şeyler yaparız diye çocuklarla bir tık daha o tarafa bakıyorduk. BBL yayını da iptal ettik. Birinde Ali yayın açacaktı. Onu da iptal ettik. Belli bir süre böyle olsun istedim. Biraz da kendim evde dururken çok kötü hissetmeye başlayınca kendi kendime, biliyorsunuz insanlar zaten yalnız başına düşünmeye başlayınca sağ olsun Özge çok destek oluyor ama ben böyle şeylerde çok fazla etkileniyorum. En son dedim ki açayım, chatimle sohbet muhabbet ederiz. Belki daha farklı, daha yararlı şeyler yaparız, kararlar alırız. Ki sizlerin de o tarz mesajlarını gördüm. Ondan dolayı bu sıralar biraz daha böyle chill, biraz daha sohbet muhabbet, zaman geçirmelik, kafa dağıtmalık. İzmir'den kardeşlerim de çok mesaj attı. Bizi izliyorlar <clears throat> ve bekliyorlardı. Dedim okey, öyle yapalım o zaman. Hem de ben de içimi dökmüş olurum. Beraber sohbetleşmiş oluruz. Yani çok fazla sinirlendiğim konular oldu. Çok fazla böyle kaldıramadığım konular oldu. Yazdım yazdım sildim. En son attığım tweet'i sildim. Yani çünkü totalinde hiçbir şey anlatamıyorsun insanlara. Ve biraz da sitem tweet'i attım. Ondan sonra biraz daha bencil bir tweet attığımı düşündüm. Çünkü insanlar orada o dertlerle uğraşırken ben hala sosyal medyada birisi bir şey yazmış, şu şunu demiş, bu bunu demişi İzmir'deki takipçilere gösteriyorum. Adamlar üzgünken katlarca daha fazla üzülüyor. O olmasın diye en azından o paylaşımları da sildim. Çünkü Instagram'da, Twitter'da biliyorsunuz apayrı bir kitle daha var. Pek buradaki muhabbetlere hakim olmayan. Ondan dolayı onları da biraz sildim. Dedim ki hiç baba pat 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 açalım yayınımızı, sohbetimizi edelim, karşılıklı içimizi rahatlatalım. Çünkü bu chatte hep bu şekilde net olduk. Birbirimize sürekli böyle davrandık. Onlar da anlayışla karşılar dedim bu aralar yani. Herhangi bir yanlışım olduysa da kusura bakmayın arkadaşlar. Oradaki arkadaşlardan da özür diliyorum gerçekten. Yani tüm orada yaşananlara rağmen biz bir şeyler anlatalım diye biraz daha sosyal medyada kafalar gitti falan. Kusurumuza da bakmayın yani. Kalpler sizlere gelsin. Eyvallah canlarım. Chips hoş geldin. Hoş geldin, eyvallah. Chips'i falan